Dying Light tüm dünyanın yanı sıra ülkemizde de epey sevilen bir oyun serisi. Çoğunuzun bu oyunu ve seriyi bildiğine eminim. Bu serinin yeni oyunu olan Dying Light The Beast de 18 Eylül'de çıkışını yapmıştı. Ben o dönemden beri oynamayı istesem de başına yeni oturabildim ve açıkçası oyuna bayıldım. Benim tabi bu oyunda en çok aradığım şey atmosfer ve korkuydu. Aradığımı da tam anlamıyla buldum. Oyuna ve onunla ilgili düşüncelerime geçmeden önce sizlere Black Friday indirimlerinden bahsetmek istiyorum. Dying Light zaten dediğim gibi ülkemizde çok sevilen bir seri. Onlar da her zaman bu sevginin karşılığını vermeye çalışıyorlar. Oyunda Türkçe altyazı mevcut. Hatta bizim bölgemize özel bir fiyatlandırma ile çıktı. Bu indirim döneminde de %20'lik bir indirim alarak 45 dolardan 36 dolara düştü. Hatta eğer Dying Light 1 ve 2'ye sahipseniz %20 yerine %25 indirim geliyor ve oyunu 33.74 dolara satın alabiliyorsunuz. Bu indirimler sadece Steam'le de sınırlı değil. Aynı orandaki indirimlerinden Steam, Epic Games, Xbox ya da PlayStation üstünden de yararlanabilirsiniz. Ayrıca serinin tüm oyunlarından birine, yani Dying Light 1, 2 veya The Beast'e sahipseniz Dying Light Store üzerinden Steam'de kullanmak için %25'lik bir indirim kuponuna da sahip olabiliyorsunuz. Bu kuponu ister kendiniz kullanabilir, isterseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu kupon sayesinde de The Beast'i sürüm fark etmeksizin %25 indirimle satın alabilirsiniz. Bu indirim 2 Aralık'a kadar geçerli. O yüzden elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ediyorum. Kupon kullanımı, detaylar ve Dying Light The Beast'i satın almak için açıklamadaki linkleri kullanabilirsiniz. Şimdi videoya da bir like ve yorum bıraktıysanız biz oyunumuza geçiş yapalım. Dying Light The Beast, Dying Light 1'in yaklaşık 14 yıl sonrasında geçiyor. Ve ana karakterimiz yine ilk oyunda olduğu gibi Kyle Crane. Kendisi 2014'te Türkiye'de Harran'da bulunuyordu. Ama garibim zor alanı yapıp ülkeden kaçmayı başarsa da bundan sonra Baron denilen bir herifin eline düşmüş. Ve 10 yıldan uzun bir süre üstünde deneyler yapılmış. Hatta oyunda bu deneylerin gerçekleştiği laboratuvarlarda başlıyor. Genel hikayedeki amacımız da tabii ki laboratuvardan kaçıp Baron denen heriften intikam almak. Kyle Crane intikam ateşiyle yanıp tutuşan bir adama dönüşmüş anlayacağınız. Olivia isimli yardımsever bir ablamızın bize yardım etmesiyle birlikte de laboratuvardan kurtulup açık dünyaya geçiş yapıyoruz. Şimdi oyun oynarken en bayıldığım şeyden bahsetmek istiyorum. Bu da tabii ki gore, yani parçalanma sistemi. Yeni fizik motoruyla birlikte oyunda bu o kadar iyi yapılmış ki gerçekten oynarken zombileri dövdükçe zevkten dört köşe oldum. Kafasına vuruyorum beyni açılıyor, başka yerine vuruyorum kemikleri ortaya çıkıyor. Hatta kullandığımız silaha göre bu tepkiler de değişiyor. Örneğin kesici bir silah kullanırken düşmanların uzuvlarını kesip onları parçalayıp ikiye ayırıyorken ezici bir silahla onların bütün uzuvlarını dümdüz edebiliyorsunuz. Hatta ben bu sistemi o kadar beğendim ki bazen ölü düşmanlara bile vururken buldum kendimi. Zombilerin her tarafını parça pinçik etme isteğime bir türlü karşı koyamadım. Bu yüzden sürekli yakın dövüşe girdim. Şimdi combat kısmından bahsederken oyunda bir de ateşli silahlar var. Bunlar ilk duyurulduğunda biraz tartışma konusu olmuştu. Ancak oyunda bence bunlar da gayet güzel olmuş. Zaten ateşli silahlar oyunun ana teması ya da kullandığımız ana silahlar değiller. Hatta mermi bayağı az çıkıyor diyebilirim. Mermi bulmak için yolda kalan konvoylara girmemiz gerekiyor. Hatta burada bir sürü zombiyle kapışıp sonunda mühimmata çökebiliyoruz.
O yüzden mermi hem değerli hem de ateşli silahlar tamamen opsiyonel. Ayrıca zombileri silahlarla da parçalayabiliyoruz. Özellikle pompalı ile birlikte zombilerin kafalarını uçurmak bana bayağı keyif verdi. Yani ateşli silah kısmı da bence tam tadında. Tabi vahşetle beraber en azından benim için her şey çok daha keyifliydi. Bunların yanında dediğim gibi Kyle Crane uzun süre deneylere maruz kalmıştı. Tabi bunun getirisi olarak da bazı şeyler kazanmış. Belli süre eğer yakın dövüşe girersek öfke barı gibi bir bar doluyor. Ve Kyle ondan sonra oyuna ismini veren Beast moduna giriş yapıyor. Bu modda da düşmanların adeta içinden geçiyoruz. Kollarımızı zombilerin içinden geçirip kafalarını ve pek çok uzvunu parçalayabiliyoruz. Oyunu oynarken gerçekten sürekli Beast barının dolmasını bekliyorsun. Beast moduna geçip kalabalık zombi gruplarını parçalamak da oldukça keyifli. Sırf açık dünyada gezerken Beast moduna geçip vahşet saçmak için zombi grupları aradım. Şimdi ikinci oyunda geceler biraz kolaydı ve açıkçası korkutucu değillerdi. Geliştirici ekip de bu oyunda Dying Light 1'deki gibi gecelerin geri geleceğini söylemişti. Oyunda bir gece gündüz döngüsü var. Gündüzleri dışarıda rahat rahat gezerken geceleri ise hiç de öyle olmuyor. Çoğunuzun yine bileceği üzere bu oyunda ecel denen lanet yaratıklar var. Bu zombiler inanılmaz güçlü ve sadece geceleri ortaya çıkıyorlar. Eğer dışarıdayken bunlar tarafından fark edilirseniz yapabileceğiniz tek şey kaçmak ya da saklanmak oluyor. Ama öyle dümdüz de kaçamıyorsunuz. Eğer hiçbir yere tırmanmaz, atlamaz, zıplamaz, kısaca parkur yapmazsanız eceller sizi rahatlıkla yakalayıp tepenize biniyorlar. Tabi ecellerle savaşmanız da imkansız. Sizden çok daha güçlü oldukları için çok rahat bir şekilde sizi öldürüyorlar. Bu yüzden eğer eceller sizi gördüyse hemen en yakındaki UV ışıklı alana, yani güvenli bölgeye koşmanız gerekiyor. Ve bu dediğim gibi hiç de kolay olmuyor. Ayrıca atmosfer çok güçlü. İkinci oyunda bu durum bu kadar değildi. Oyun inanılmaz renkliydi ve korkutuculuğu ya da bir gerginliği yoktu açıkçası. The Beast'le beraber bu korkutuculuk geri gelmiş. Zaten gündüzleri de manzaralar ve atmosfer oldukça etkileyici. Hatta parkur yaparken yüksek noktalara çıkıp manzara izlemek de benim sık sık yaptığım bir şeydi. Oyunun şehir kısımlarının yanında bir de orman kısımları var. Ben genelde bu tarz ortamları, yani orman gibi yerleri oyunlarda görmeyi seviyorum. Dying Light The Beast grafikleriyle birlikte de buralarda gezmek bana bayağı keyif verdi. Tabi bu keyfin yanında ormanların tekinsizliği de gayet güzel. Bu bölgelerde de pek çok zombiyle karşılaşıp onlarla kapışıyorsunuz. Her neyse, konudan kopmadan gecelerden bahsetmeye devam edelim. Gece vakitleri gerçekten insanı germeyi başarıyor. Ve ben gündüzleri oynayayım geceleri es geçeyim diyemiyorsunuz. Tabii ki geceleri uyuyarak atlatabilirsiniz. Ama mecburen gece yapmanız gereken de pek çok görev var. Hatta bu görevler esnasında eceller de sizi defalarca peşleyecek. Mesela ilk gece görevinde bir yaratığın izini takip etmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de öğreniyoruz ki fener açık gezmek bile ecellerin dikkatini çekebiliyor. Yani öyle dümdüz üstüne tutmasanız dahi eceller fenerinizin ışığını görüp peşinize takılabilirler. Bu yüzden ilk gece çıktığımda ben inanılmaz gerildim. Feneri kapatıp eğilerek yavaş yavaş ilerlemeye çalıştım. Tabi bunu yapınca da etraf inanılmaz karanlık oluyor. Önünüzü görmekte bile çok zorlanıyorsunuz. O yüzden çoğu noktada mecburen ışığı açıyorsunuz. Fakat ecel görürseniz hemen kapatıp saklanmaya geçiyorsunuz. En azından ben öyle yaptım. Özellikle pek Korku oyunu oynamayanlar bu oyunda geceleri o hissi çok daha iyi yaşayacaktır. Parkur sistemine değinecek olursak o da klasik Dying Light oyunlarında olduğu gibi oldukça eğlenceli. Ama tabi benim gibi bir yeteneksizseniz ve daha önceki oyunları oynamadıysanız birazcık zorlanabilirsiniz. Ama alıştıktan sonra o kadar keyifli ki akıp gidiyorsunuz. Hatta bununla ilgili Kyle'ın oyunda toplam 120 benzersiz animasyonu varmış. Sırf kenara tutunmak için bile 17 farklı animasyon kullanmışlar. Tabi bunları tek tek saymadım. Oyun yapımcılarından gelen bilgi bu durumda. Ve oyunu oynarken bu çeşitliliği hissedebiliyorsunuz. Son olarak bahsetmem gereken iki şey kaldı. Bunlardan ilki açık dünya. Dying Light oyunlarında açık dünya zaten parkur yapmaya uygun kurgulanıyor. Ve zaten oynarken gezinme konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunun dışında da keşfedebileceğiniz pek çok alan var. Özellikle loot yapmak için kapıları tahtalarla kapatılmış bazı özel yerlere giriyorsunuz. Buradaki zombileri tokatladıktan sonra da bir tanesi önemli olmak üzere pek çok eşya topluyorsunuz. Oyun olması gerektiği gibi keşif yapmayı ödüllendiriyor. Bir de dediğim gibi açık dünya parkur elementleriyle dolu olduğu için bir yerden bir yere gitmek çok eğlenceli. Ama diğer oyunların aksine bunda bir de araçlar var. Yani araba var. Bu araba da belli noktalarda çıkıyor. Aslında normalde bu dünyada gezme işi zombilerden dolayı bazen zor olabiliyorken araba bunu bayağı kolaylaştırıyor. Arabayla zombileri ezerek gitmek de onları parçalamak kadar eğlenceli. Ama bu konuda birkaç şikayetim de var. Öncelikle benzin genelde çok hızlı bitiyor. Bir de arabayla sonsuza kadar ilerleyemiyorsunuz. Belli bir dayanıklılığı var. Ve o bitince araba önce yanmaya başlıyor. Ardından da patlıyor. Özellikle gece ecellerden kaçarken falan araba kullanmak baya baya gergin. Hatta bazen zombiler arabanın kaputuna zıplayabiliyorlar. Burada da çok güzel sahneler ortaya çıkıyor. Yani araba klasik Dying Light deneyimine ek olarak güzel bir deneyim sunuyor diyebilirim. Ayrıca size bir olaydan bahsedeyim. Oyunun başlarındaki bir noktada ısırılmış bir adamla karşılaşıyoruz. Bu adam bir topluluğun yaşadığı yerde kendi kafasını uçuruyor. Çünkü bir zombiye dönüşmek istemiyor. Bundan sonra da orayı temizlemek zorunda olan abimiz kendisiyle ilgili bazı güzel cümleler kuruyor.
Fucking prick. Sure, just blow your head off. You're not going to be the one doing the cleaning, right? Here I am, pulling this asshole's brain out of the fucking joints.
Oyunlarda bu tarz detaylar benim hoşuma gidiyor ve bu yüzden bunu da sizlere göstermek istedim. Oyundaki boss çeşitliliği de fazlasıyla yeterli. Hatta oyunun ilk saatlerinde bile birden çok boss fight'la karşılaşıyoruz. Bu boss fight'lar çok zorlayıcı değil. Tabi ben oyunu normal modda oynadım. Bu modda bosslar çok zor değiller. Ama yine de hata yaparsanız oyun bunu cezalandırıyor. Yani zor değil dediysem rahat rahat kesiyorsunuz diye de bir şey yok. Bir de ceza deyince aklıma gelmişken bahsedeyim. Bazı oyunlarda ölmenin bir anlamı yoktur. Yani öldüğünde herhangi bir şey kaybetmezsin ama Dying Light'ta diğer oyunlarında da olduğu gibi deneyim puanı kaybediyorsun. Bu da senin istediğin gibi etrafta koşturmanı engelliyor. Örneğin gece dışarı çıktıysan dikkatli olmalısın. Çünkü eğer ölürsen ciddi miktarlarda XP kaybedebilirsin. Bu da bence gerginliği arttıran bir etken. Oyunun uzunluğu da serinin diğer oyunlarına göre biraz daha kısa. Eğer dümdüz devam ederseniz 12 saat civarında oyun sonlanıyor. Yan görev sayısı ise pek fazla değil Ama bazı yan görevler güzel hikayeler anlatabiliyorlar. Mesela birinden bahsetmem gerekirse, insanların takıldığı bir güvenli bölgedeki bir adam benden babasını bulmamı istedi. Ben de tabii ki dediğini yaptım ama bu adamla babasının arası pek de iyi değilmiş. Arada anlattığı hikaye de gerçekten hem hüzünlü hem de insanın sinirini bozan bir hikayeydi. Tabii ben bu videoda hikaye spoilerı vermemek için tam anlamıyla bunu anlatmıyorum. Sanırım oyunla ilgili bahsetmek istediğim şeyler bu kadardı ama son bir şey daha var. Birkaç gün önce oyuna New Game Plus modu eklendi. New Game Plus'ın ne olduğunu bilmeyen olabilir diye anlatmam gerekirse, kısaca oyunu bitirdikten sonra son halinizle, yani güçlenmiş, oyunu bitirmiş halinizle tekrar oyuna başladığınız mod diyebilirim. Yani oyunu bitirdikten sonra karakterinizin bütün güçleri dururken tekrar sıfırdan oyuna başlıyorsunuz. New Game Plus modunda da pek çok seviye var. Örneğin oyunu bitirdikten sonra birinci seviyeden başlarken ikinci kez bitirip ikinci seviyeye, oradan üçüncü, dördüncü seviyeye geçiyorsunuz. Bu şekilde artan bir zorluk var. Tabi bu modu oynarken dümdüz oyunu bitirdiğiniz eşyalarla oynamak zorunda değilsiniz. Oyuna toplamda 22 yeni silah, farklı kıyafetler ve aracın görünüşünü değiştirebileceğiniz kaplamalar da eklendi. Bunların yanı sıra efsane seviye geliştirmeler de oyuna dahil edildi. Yani oyunu bitirdikten ve New Game Plus'a girdikten sonra başka bir seviye atlama sistemi var. Bu sistemde de seviye atladıkça bazı özelliklerinizi efsanevi olarak güçlendirebiliyorsunuz. Ayrıca özel tılsımlar, ganimet paketleri gibi eşyaları da bu modda ilerledikçe kazanıyorsunuz. Tabi silah gücünüz de efsane seviyenize göre artıyor. Bu sayede de modu oynarken sürekli ilerleme hissini alıyorsunuz. Anlayacağınız o gelişme hissi hiçbir zaman bitmiyor. Hatta az önce bahsettiğim seviyelerin bir sonu yok. Yani oyunu her bitirişinizde zorlukla beraber her şey biraz daha artıyor. Bu da bitmek bilmeyen bir endgame zorluğu sağlıyor. Sizler de bu vahşet ve kan dolu oyunu denemek, Kyle Crane'in hikayesine dalmak ve bahsettiğim tüm yenilikleri denemek isterseniz açıklama kısmındaki linkten Dying Light The Beast'i satın alıp bu harika dünyaya giriş yapabilirsiniz. Böylelikle biz de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu da inceleme tarzında yaptığım ilk videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca Dying Light'a da videoya sponsor oldukları için çok teşekkür ediyorum. Tabi bu video geldi ama bunun dışında bu hafta yine iki tane hikaye videosu gelecek. O konuda rahat olabilirsiniz. Her neyse, eğer videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.